Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz YouTube kanalıma. Ben ENES ÇELEBİ. Arkadaşlar bugünkü ürünümüzde gördüğünüz gibi Pubg tetiği, bir de TikTok'ta canlı yayına destek olmak için. Çift tıklayın diyorlar ya. Destek olmak için TikTok'ta. İzleyin video arkadaşlar. Şu an ürünü göstereceğiz. İsmi M13 diye bir model geçiyor. Arkadaşlar ürünün şarj kablosu. Bir de ürün şöyle geliyor arkadaşlar. Ürün şöyle iki parça geliyor. Bir de şöyle arkadaşlar. Test edeceğiz arkadaşlar, izleyin videoyu. Arkadaşlar ürün şöyle telefonun arkasına takılıyor.
Paraları saymakla derdim.
Arkadaşlar ürünün burada bir tuşu var. Tuşa ürünü şöyle takıyorsun arkadaşlar.
ميشيل يا ميشيل.
كويت كات حاطط دور يعني.
Ürün sağa sola da gidiyor arkadaşlar.
كويت كات حاطط راس.
تمام، شال كل اللي بالكويت كات.
Bir de şöyle deneyelim şu ürünü.
Bir türlü çalıştıramadım arkadaşlar ürünü. Bakın arkadaşlar. Ürün bir tek tek sıkıyormuş, bir de hızlıca. Ürün gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir ürün. Çok güzel bir ürün arkadaşlar. Şöyle bir çantada geliyor. Model öyle. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir de YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Öbür videolarda görüşmek üzere. Ben ENES ÇELEBİ.